Tabii ki yeni teknik direktör arayışımız Hakan Hoca'nın istifası itibariyle, an itibariyle başladı. Bizim camiamız büyük bir camia. Bizim şehrimiz büyük bir şehir ve tercih edilebilen bir şehirde yaşıyoruz biz. Bununla alakalı 3 gündür bizim telefonlarımız susmuyor. Hakan Hoca'nın istifası itibariyle telefonlarımız susmuyor. Ama ister istemez hedefe giden bir takım olduğumuz için, büyük bir ilin takımı olduğumuz için inceleyip sık dokuyoruz. 2 gün önce başladığımız görüşmeler bugün itibariyle sizler de birkaç görüşmeye şahit oldunuz. Devam ediyor. Hedefe giden yolda kurmuş olduğumuz bu takımı en iyi şekilde en üst noktaya taşıyacak olan antrenöre karar vermek için inanın çok inceleyip sık dokuyoruz. Kariyerlerine bakıyoruz, karakterlerine bakıyoruz, takımımızı soruyoruz, takımımız hakkında neler bildiğini soruyoruz, eksiklerimizi soruyoruz, nerede hata yapıldığını soruyoruz. Bize bu konuyla alakalı en doğru raporu veren, mümkünse de daha önce bu liglerde başarılı olmuş, geçmiş kariyerinde bu ligleri ezbere bilen bir hocamızla anlaştığımız andan itibaren inşallah kamuoyuna sunacağız. Ama şu anda biliyorsunuz yıllarca şehrimize hizmet etmiş imparatorumuz Hikmet hocamız zaten genel menajer olarak takımımızın başında. Şu anda takımımız antrenmana hazırlanıyor. Bununla alakalı yeterince, yani şu anki kriz anını atlatabilecek bir teknik ekibe de sahibiz. Altyapı hocalarımız da işin içine elini koydular. Hikmet hocamız başlarında. Şu an bir panik havasında değiliz. En doğru hocayı seçene kadar Hikmet hocamız sağ olsun takımımızı çalıştırmaya devam edecek. Bugün yarın en kısa zamanda hocamıza karar vereceğiz. Ama çok ivedi, daha doğrusu çok aceleci davranmamızın sebebi doğru hocayı seçelim, bir kere seçelim, sezon sonunda ipi göğüsleyelim, istediğimiz noktaya gelelim diye biraz yavaş davranıyoruz. Birkaç gün içerisinde inşallah sonuca varmış olacağız. Ama kimse de şu durumda olmasın, takımın hocası yok, takım yalnız kaldı asla. Hikmet hocamız takımın başında, ekip Hikmet hocamızın yanında antrenmanlarımıza, Hopa maçına hazırlanmak adına son hızla devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. İnşallah doğru hocayı bulduğumuzda da sizlerle paylaşacağız.